Duydun değil mi Savaş? Babaanne dedi. Torunum bugün en güzel hediyeyi verdi. Babaanne dedi. Babaanne.
Herkes Ömer'in başına toplanmış tekrar ettirmeye çalışıyor. Ama oğlum akıllı. Kime ne söyleyeceğini biliyor.
Dünyalar benim oldu Savaş. Hayatta bundan kıymetli ne var?
Annelerin bu coşkusu var. Küçücük bir kelimeyle böyle gözlerin içinin gülmesi var. Torunları gölgesinde koştursun diye fidan dikmesi var.
Ama siz beni iyice sulu göz yapmaya and içtiniz anlaşılan. Hepiniz koca koca ağaçların altında büyüdünüz oğlum. Hem de yüz yıllık, bin yıllık. Şu gariban bahçeye bir tanecik ağaç dikmişim. Mübalağa edecek ne var?
Tamam, bir şey demiyorum. İstersen gideyim, seni yalnız bırakayım gözyaşlarını.
Yo gel, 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 gel. Ne zaman bu kadar büyüdünüz? Ben ne ara bu kadar yaşlandım? Hiç anlamadım. Demek ki dolu dolu yaşamışım. Nasıl geçti anlamadım.
Daha dur bakalım. Torunlarına da söyleyeceksin bunları.
Onlara siz anlatın artık. Ömer'e anlatın. Masal'a anlatın. Masal gibi olsun hayatları.
Anne, böyle şeyler söyleme. En iyisi sen yine bildiğin gibi yap. Herkese ne yapması gerektiğini söyle. Biz de sana isyan edip bildiğimizi okuyalım ha?
Peki. Öyle yapayım. Ama bak, bu söyleyeceğime isyan etmek, karşı çıkmak yok. Hah. Yarın belki de Mustafa'yı son görüşüm olacak.
Anne.
Savaş, dur bitireyim. Bak Mustafa'mın bu illetten haberi olmasın Savaş. Ona bahsedilmesin bundan.